Şöyle geçelim. Ne içersiniz? Bir çay alırım. Ben önce şirketimizde çalışmayı düşündüğünüz için çok teşekkür ederim. Bize iki çay. Aa, hadi. Bana mı dediniz? Kıpırdamayın. Ne oluyor İpek Hanım? Dikkat çekme. Neden saklanıyorsunuz İpek Hanım? Korkutuyorsunuz beni. Kim o kız ya? Hangi kız? Öne dön. Peki. Ağlıyor değil mi o kız? Bakamıyorum ki. Bakma zaten. Sana anlattım. Yani imkansız bir şey ne halini kuruyorsun? Senin düşündüğün gibi bir ilişkimiz olamaz bizim asla. Benim senden başka kimsem yok ki. Gerçekten beni böyle bırakacak mısın? Karşımda ağlayıp durma lütfen. Bunu istesem de yapamam. Hakikaten ağlıyor ya, kıza yakınlaştırdım. Niye ağlıyor ki? Peki tamam. Sen istediğin gibi olsun. Ben özür dilerim. Bir daha karşısına çıkmayacağım. Sana son bir kez sarılabilir miyim? var ya? Neden şaşırıyorsunuz ki? O adam kim? Evli o adam evli. Benim arkadaşımın kocası o. Üstelik yanında sonunda kız arkadaşım değil. ya. Bu yiyecek çok şeker değil mi? Bebek gibi. insan böyle yanaklarını sıkmak istiyor. <laughs> Masumiyet ve cazibenin temsilcisi Betty Boop'un erkek hali sanki. <laughs> e, tabii şu suç aletini saymasak. Şu, <laughs> Adam resmen terminatöre bağlamış, biz rehin almış. Sen de bu durumu sevimli buluyorsun yani tuval öyle mi? Evet, haklı olabilirsin Durukcuğum. Şu zorlu şartlarda duygusal anlamda Haşmet bu bile bir sempati ve empati kurmuş olabilir. <laughs> Canım dedem benim ya. Hepsi benim yüzümden oldu. oluyor Kerem? Bugün şirkete gelmesek? Ne oluyor oğlum? Haşmet de yukarıda gelmiş seni vurmak istiyor. Ee, sen git polislerle konuş. Yanlış anlaşılma olduğunu söyle. Ben halledeceğim. Abi ciddiyim ya. Adam silahla gelmiş seni vurmak istiyor diyorum. Çekip fırsatlı. Adam cümle halime rezil ettik. Arkadaşlar kusura bakmayın yanlış bir ihbar oldu. Gördün mü hayatçık? Bak dediğin hiçbir şey yokmuş maşallah. Turp gibi. Daha ne olacak acaba? Daha ne olacak? Görmüyor musun halini? Anlı silahını gelmiş. Şatap yeter. Bir yan deve uyandıracaksınız ya. Nereye kaçıyorsunuz? Buradan çıkış yok. He, buradan bir tek çıkış var. O da Dedeciğim. otur yerine. Bak. Bak yapma. Gel vazgeç şu işten. Yaparsan bu hepimizin sonu. Vızıldama kes. Hastanede o seruma ne kaybına götülerse hafif içim geçiyor. Ama kulağım sizde, parmağım tetikte. Ona göre. Başmet hoş geldiniz. Orada hoş gelmiş gibi mi duruyorum? Utanmadan de hoş geldin değilsin. Dede indir o silahı yalvarırım. Hayat şekil adamın önünde vuracağım onu. Hayat. Beni Haşmet Bey'le yalnız bırak lütfen. Hayat ne yapıyorsun? Sen aklını kaçırdın. Adamın şakası yok. Dediğimi yapın arkadaşlar. Hadi yalnız bırak beni çık. Hadi. Hadi. yaparsanız hakkınız razıyım. Dilerseniz burada bilirsiniz Binaş Bey. Ölümüne bu kadar mı susadın? Of ya bir şey yapın. Bir şey yapın. Maktabemin şakası yoktur. Murat'ı vurur bir şey yapın. Polise mi intikal ettirsek? Tamam. Ben polis arayayım uzun Ah, <laughs> Kerem, abi hemen polis aramamız lazım. Deli ihtiyar yayını aldı abi. Ben aradım zaten polisi. Aşağı geldiler ama abin geri gönderdi. Sakin olun. Murat halledecek şimdi. Relax. Bakın ben bu durumu düzelteceğim Ahmet Bey. Her şeyi hallettim. Bugün bu konuyla alakalı bir basın toplantısı düzenleyeceğim. Ama sen katılamayacaksın. İstersen bildir. Bir bildir. Sekreterine diyorum bildir istersen. Toplantıya katılamayacaksın. Bundan sonraki toplantılar ancak ahirette. <laughs> Vulcan diyor ahiretten bahsediyor. <laughs> Fenalık geldi üstüme. Ya biz karanlık alacak kuşağına mı girdik? Yok, abimi de ikna edemeyecek. Ya zır deli oğlum bu adam. Ne yapacağız? Allah'ım ne olur bir mucize olsun. Ya bir mucize olsun ya.